Bizim iç taraftaki gelişmeleri değil de biraz daha küresel piyasaları takip edeceğimiz veri yoğun ve bu veri yoğun hareketle birlikte etkili hareketlerin olabileceği bir haftadayız. Borsa İstanbul'da hisselerin ana hikayesi ne diye baktığımız zaman Merkez Bankası'nın faiz kararı ve enflasyon gerçekleşmeleri olmaya devam ediyor. %40 üzerinde yükselmiş hisseler var. Dolayısıyla biz burada halen daha alım yapmalı mıyız diye biraz ben bunu konuşmak istiyorum. Yani aslında holdingler, bankalar, sigortalar, telekom ve havacılık, içecekte bir eğer portföy oluşturduysa bu tarafta varlığımız bir miktar daha sürebilir. Bunun yanına GYO, bilişim, savunma sanayi ekleyip oradan hareketi sürdürmemiz ve 2025 yılında bir hazırlık yapmamız devam edecek. 16 Aralık haftasından herkese günaydın. Artık ayı yarıladık, seneyi bitirmek üzereyiz ve bizim de yoğunluğumuz strateji raporlarıyla birlikte devam ediyor. Artık 2024 yılını kapattık. Yani 2025 yılında beklentilere odaklanmış durumdayız ama bu hafta hem küresel piyasalarda çok yoğun bir hafta yaşayacağız. Çünkü işte Çin Merkez Bankası'nın faiz kararı var, Japonya var, İngiltere Merkez Bankası'nı alacağız. Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararını çarşamba günü alacağız ki bu önemli olacak. Birazdan onu konuşacağız. Dolayısıyla bizim iç taraftaki gelişmeleri değil de biraz daha küresel piyasaları takip edeceğimiz veri yoğun ve bu veri yoğun hareketle birlikte etkili hareketlerin olabileceği bir haftadayız. Dolayısıyla burayı izliyor olacağız. Ama bizim Merkez Bankası'nın faiz kararı haftaya Perşembe günü gerçekleşecek. Oradan bir faiz indirim beklentileri yoğunlaşmış durumda. Yapmaya da bilir bu arada. Ama bir önceki toplantıdaki söylemleriyle birlikte verinin, enflasyon verisinin içeriğine, detaylarına baktığımız zaman hani 100-150 baz puanlık bir faiz indirimleriyle örtüşen bir gerçekleşme var ortada. Hani gelirse eğer faiz indirimi çok şaşırtıcı olmaz. Bunu gelecek hafta daha detaylı konuşacağız ama zaten Merkez Bankası ile birlikte Borsa İstanbul'da ve ana hikaye zaten bankacılık üzerinde Merkez Bankası olmaya devam ediyor. Bununla birlikte gelecek hafta önemli hareketlerin yaşanacağını söylemek mümkün. Biz geçen hafta %0.44 getiriyle birlikte kapattık. Aslında bir önceki hafta %4.4'lük bir yükseliş almıştık. Bankacılık endeksinde %5,5'ların üzerinde bir yükselme vardı. Geçen hafta bankacılıkta İş Bankası haberiyle birlikte bir kar realizasyonu oluştu. Şimdi bu hafta da aslında biliyorsunuz Fitch şişenin notunu iki kademe indirdi ve görünümde negatife doğru evirdi. Yani burada olumsuz bir tablo oluşacaktır büyük bir ihtimalle ama şişe üzerinde, İş Bankası üzerinde yaratabileceği, bankacılık endeksi üzerinde dolaylı yönde yaratabileceği geri çekilmeyi baskının da sınırlı kalmasını bekleriz. Dolayısıyla bizim Borsa İstanbul'da hisselerin ana hikayesi ne diye baktığımız zaman Merkez Bankası'nın faiz kararı ve enflasyon gerçekleşmeleri olmaya devam ediyor. Burada herhangi bir değişiklik yok. Geçen hafta çektiğimiz videoda Suriye haberleriyle birlikte taş toprak endeksinde biraz daha inşaat sektöründe ve yapı tarafında hareket edebilecek bir performans olabileceğini konuşmuştuk. Bir de bunu yaşadık. Biz bunu da yaşadık. Yani videonun altında şöyle bir yorum vardı. O biraz enteresandı. %40 üzerinde yükselmiş hisseler var. Dolayısıyla biz burada halen daha alım yapmalı mıyız diye biraz ben bunu konuşmak istiyorum. Mesela MLP Sağlık çok yükseldi, Enka çok yükseldi. Bununla birlikte Oyak Çimento çok yükseldi. Çimentolarda zaten haber etkisiyle birlikte bir güçlenme var ama bu hisselerin güçlenmesi aslında çok da tesadüf değil. Yani 3. çeyrek bilanço yapısına baktığımız zaman hadi biz burada bazı kriterler koyalım dediğimiz zaman işte nedir bu kriterler? Borcu azalsın, satışları artsın, net karı, FAVÖ, öz sermayesi artsın, aktifleri artsın dediğimiz zaman bu skalanın içerisinde bize taş çatlasın BIST içinde 20 tane şirket veriyor. Bu 20 tane güçlü şirket içerisinde Oyak Çimento'da var, MLP Sağlık'ta var, Enka'da var, işte Kimpur, Kim Marketler pardon, Penta, Hüner, Ecilç, Katılım Evi, Çelebi, Bekyo, Maçko, MAKTK gibi hisseler var. Yani aslında bunlara baktığımız zaman endeksin 8700 seviyesinde taban yaptığı dönemde buradan yukarı yönde tepkiyle birlikte bu hisselerin de yükseldiğini gördük. Yani MLP Sağlık 8 haftadır yükseliyor. Aslında yeni yükselen bir hisse değil ya da Oyak Çimento baktığımız zaman 3-4 haftadır güçlenme içerisinde bir destek yaptıktan sonra, bir taban yaptıktan sonra yükseliyor. Dolayısıyla artık %40, %45'in üzerinde yükselen hisselerde yeni alım yapmak çok zor. Artık o tren kaçtı. Bir kere orası bitti. Ama bu hisselerdeki güçlü bilanço beklentileri bitmeyecek. Dolayısıyla burada oluşabilecek bir kar realizasyonunda, burada oluşabilecek geri çekilmelerde bir miktar daha takip etmeye devam edeceğiz. Mesela MLP Sağlık, Enpark dediğimiz işte hissede dip noktalarından gelen yaklaşık olarak 319'lardan başlayan bir yukarı yönde yükselişle birlikte %47'lik bir performans sağlamış oldu. Geldiği noktada şu anda yaşadığı bir kar realizasyonu. Mesela orada 260, 368 seviyesi üzerinde kalmaya devam ettiği sürece oradaki güçlü yapı korunabilir. Bunun en temelindeki hikaye bilanço beklentileri. Yani ikinci çeyrekte de üçüncü çeyrekte de güçlü bir bilanço aldık ve ikinci ve üçüncü çeyrek bizim için çok hassas bilanço dönemleri olduğu için aldığımız güçlü bilançoların da performansını korumasını bekliyoruz. Dördüncü çeyrekte yine aynı şekilde. Mesela Oyak Çimento'da da çok güçlü bir bilanço yapısı vardı. Ama elbette ki bu Suriye gelişmeleri haber etkisini beraberinde getirdi. Yani biz bunu tahmin edemezdik ama geldiğimiz noktada o da işte 2, 4, 6, 8 haftadır yükselen bir eğilim içerisinde. Belki buradaki getiri kısa vade açısından bir miktar daha sürebilir ama %45'lerin üzerinde getiri sağlayan bir hissede yeni alım yapmak çok zor. Bu biraz hani yürek istiyor. Çok zor bir hareket. O nedenle mesela burada da Oyak Çimento'da da yine 18'lere doğru bir geri çekilme yaptığında bilanço performansını tekrardan ön plana çıkartabiliriz. 2025 yılında çimentolarla alakalı beklentimiz sürecek. Biraz daha inşaat tarafına odaklanacağız. Dolayısıyla burada ulaşabilecek çimento sektöründeki hisselerde hem Çimsa'da hem Oyak Çimento'da oluşabilecek geri çekilmelerin yeni alım fırsatı yaratabileceğini düşünüyoruz. Yine Enka'da da aynı şekilde Suriye haberlerinin etkisi oldukça etkili bir yükselişi beraberinde getirdi. Ama sadece bu haberle birlikte yükselmedi. Zaten yılın tüm şeyine baktığımız zaman, eğilimine baktığımız zaman Enka'da yükselen bir trend vardı. Mesela oradaki ana hikaye henüz daha teknik anlamda da temel anlamda da bitmiş değil. Mesela 49'ların altında bir geri çekilme olmadığı takdirde mesela Enka'da pozisyon devam edebilir. Ama işte buralardan yeni pozisyon almak biraz daha riskli. Elbette ki şey değil. Fakat biz genel olarak 2024 yılında hangi sektörleri konuştuk? Bankacılık, sigorta, telekom, yine sigortaların güçlü gittiğini gördük. Biraz da havacılık performansının güçlü olabileceğini söyledik. Aslında yine aynı sektörleri konuşuyoruz. Bankacılıkta beklenti bitmiş değil. Yine 2024'te olduğu gibi 2025 yılında da bankacılıkla yükselen bir endeks ve bankacılıkla düşen bir endeks. Bu tamamıyla endeksi domine edecek bir sektör olduğunu göreceğiz. Ama hangi sektörler daha iskontolu geride kaldı diye baktığımız zaman holdingler. Holdingdeki iskonto, Anadolu Holding'e baktığımız zaman, Doğan Holding'e baktığımız zaman güçlü bir şekilde devam ediyor. Ak Holding ile Koç Holding'in çarpanları birbirine çok benziyor ve iskonto içeriyor. Dolayısıyla holdinglerdeki performans devam edecek diye düşünüyoruz. Burada benim dikkatimi çeken Anadolu Holding ve biraz daha Doğan Holding oldu. Ama biz model portföyümüzde Koç Holding'i tutmaya devam ediyoruz. Mesela telekomlarda hikaye ve getiri halen daha bitmiş değil. Fiyat artışlarının yaratmış olduğu bilançolardaki karlılık biraz daha geç yansıyor. Dolayısıyla bu işte tarifelerde uygulanan, biz de bakıyoruz değil mi? Bir sürü işte güçlü <laughs> bir fatura geliyor.
Bunun etkisi aslında karlılık açısından da devam eden bir etkiyi sağlıyor. Dolayısıyla dördüncü çeyrekte de belki 2025 yılının birinci çeyreğinde de karlılık anlamında Telekom ve Turkcell'de yine performans yüksekliği devam edebilir. Dolayısıyla burada da bir getiri sürebilir. Yani bir bu kadar da 2024 yılında yarattığı etki kadar değil belki ama devam edebilir. Yine aynı şekilde sigortalar güçlü olmayı sürdürecek. Orada da performansın devam etmesini bekliyoruz ve havacılık. Havacılıkta TAV ve Türk Hava Yolları'nın yapmış olduğu hareket ve devam etmesini beklediğimiz hareket sürüyor. Burada beklenti bitmiş değil ve içeceklerde de yine Coca-Cola çok güçlü bir şekilde gitmesine rağmen Anadolu Efes biraz daha geride kaldı. Yani bu sektördeki getiri arayışları sürüyor. Hani bunun yanına biraz daha mesela biz model portföyümüze EKGYO dahil ettik. Biraz daha GYO'ları koyabiliriz. Orada benim hani bilanço detayları açısından ve bilanço yapısı bakımından dikkatimi çeken Avrupa Kent GYO var. Hem işte GYO'ları portföyünde barındırması hem de kira geliri elde etmesi bakımından. Çünkü Şişli hikayesi kira geliri anlamında 2025 yılında bilanço performansına çok fazla pozitif etki sağlayacak. Dolayısıyla bu tarafta da olacağız. Yani aslında holdingler, bankalar, sigortalar, telekom ve havacılık, içecekte bir eğer portföy oluşturduysa bu tarafta varlığımız bir miktar daha sürebilir. Bunun yanına GYO, bilişim, savunma sanayi ekleyip oradan hareketi sürdürmemiz ve 2025 yılı bir hazırlık yapmamız devam edecek. Peki biz bu hazırlığı nasıl yapacağız? Şimdi işte dip noktaları, Borsa İstanbul'un dip noktası yaptığı yerden 8700 seviyesinden itibaren hep şunu söyledik. Yani 1,5 ay önce çektiğimiz bu videolarda varlığımızı, portföy ağırlığımızı %15, %20'nin üzerine koymamıştık. Ama eşikler çok güçlü ve bu eşikler aşıldıkça da portföy ağırlığını arttırıyoruz. Şimdi geldiğimiz noktada en güçlü eşiklerden bir tanesi 10.200. Yani 10.200 seviyesi yukarı yönde aşılmadıkça kısa ve orta vadeli pozisyonlarda buradan bir miktar daha kar satışı görmeye devam edeceğiz. 10.200-10.400 bandının üzerinde en az birkaç günlük kapanış almaya devam ettiği halde Borsa İstanbul'da yine 11.400 seviyesine kapı açılmış olacak. Önemli bir hareket bu ama haftalık performansta, haftalık göstergeler henüz Borsa İstanbul'un 10.200 seviyesine aşılmasına destek vermiyor. Dolayısıyla öncelikli olarak bu 10.200-10.400 seviyesinin aşılması ve bu seviye üzerinde kalması için haftalık göstergelerde de daha güçlü bir iyileşme olmasını beklememiz mümkün olacak. Zaman zaman yer değiştiren sektör hareketleri göreceğiz. Mesela bu sabah itibariyle biraz daha Enerjilerde bir yukarı yönde performans gördük. Enerjiler çok geride kalmıştı. Kısa vadeli performans açısından değerlendirilebilir ama biz enerjiyi yılın 2025 yılının ikinci yarısından sonra finansman koşullarının daha rahatlamasıyla birlikte portföylere eklemeye başlayacağız. Şimdi bu hafta oldukça yoğun bir hafta olacak. Biraz daha takvimden de bahsetmek iyi olabilir diye düşünüyorum. Bugün Christine Lagarde'ın, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklamaları olacak ve günün geri kalanında da işte İngiltere'den imalat ve hizmetler PMI verisini alacağız. Ama burada en önemlisi saat 17.45'te ABD'den imalat PMI verisi olacak. Orada da bildiğiniz üzere çok ciddi bir daralma var. Dolayısıyla eğer beklentilerden farklı bir sapma, negatif bir sapma görürsek burada biraz canımız sıkılabilir. Almanya ekonomisine ilişkin yapılan bazı anketler var. İFO ve ZEW gibi. Bunlar ekonominin ne tarafa gideceğine yönelik bir bize algı yaratıyor. Salı günü açıklanacak bu veriler. Bence bakmakta fayda var. Çünkü 2025 yılında hem Asya'daki riskleri biraz daha konuşuyorken Euro bölgesinin de orada ekonomisinde bir miktar zayıflama gündemimizde olacak. O da bizim zayıf noktamız olabilir. Dünya açısından dikkatli olmakta fayda olacağı bir yıl olacak. Çarşamba günü geldiğimiz zaman da Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Şimdi bu önemli. Neden önemli? İki tane açıdan önemli. Hem yılın son Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Hem de bu toplantıda şimdi 8 tane toplantı yapıyorlar. 4'ünde projeksiyonlar ve noktasal grafikler açıklanıyor. 4'ünde açıklanmıyor. Açıklandığı tarihler işte Mart, Haziran, Eylül ve Aralık oluyor. Şimdi Aralık ayında dot plot dediğimiz noktasal grafikler ve ABD ekonomisine ilişkin projeksiyonlar açıklanacak. Bu en son Eylül ayında açıklandığında 2025 yılında 100 puanlık bir faiz indirimi projekte edilmişti. Eğer Trump etkisiyle birlikte buradaki beklentide farklı bir sapma olursa bu fiyatlara yansıyabilir ve dolayısıyla hem ABD endekslerinde fiyatlamayı, dolar endeksi 107 seviyesinde tarihinin işte 1,5-2 yıllık tarihinin en yüksek seviyesinde burada bir yansıma olabilir. Ve işte ons altın gibi, euro dolar gibi paritelerde ve emtialarda da hareketliliği getirebilir. Dolayısıyla noktasal grafik dediğimiz işte 19 tane FOMC üyesinin her bir başını bir nokta olarak aldığımız zaman burada 2025 yıl sonunda faizi nerede görüyorsun sorusunun cevabını biz bu Aralık ayı toplantısında alacağız. İntegral araştırma olarak biz 25 baz puanlık bir faiz indirim beklentisine sahibiz yılın son Amerika Merkez Bankası faiz toplantısı açısından. Perşembe günü saat 6'da Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararını alacağız ve 9.30'da Japonya Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması olacak. 25 baz puanlık bir faiz artırımı bekleniyor. Burası Dünyayı anlamamız açısından önemli olacak ve saat 3'te Perşembe günü de İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararını alacağız. Yine Perşembe günü de Amerika'da 3. çeyreğe ilişkin nihai büyüme verisini alacağız. Amerika'da büyüme verisini çeyreksel bazda 3 kere alıyoruz. İlk okuma, ikinci okuma ve nihai veri şeklinde. Dolayısıyla burada da nihai 3. çeyrek verisini alacağız. Detaylar önemli. Son olarak Cuma günü Amerika'dan PCE verisi ki bu Fed'in baktığı bir veridir. Yani son Merkez Bankası faiz kararından sonra açıklanacağı için etkinin fiyatlama açısından biraz daha az olmasını bekleriz ama Japonya Merkez Bankası'nda faiz kararının geleceği bir gün olması açısından Cuma günü de önemli olacak. Bu hafta küresel piyasalarda fırtına kopacak. Bu fırtınanın etkilerini fiyatlara yansımasını bekleriz. Ama bizim açımızdan da Merkez Bankası'nın faiz kararı haftaya, bir sonraki hafta açıklanmış olacak ve bu da özellikle bankacılık endeksi açısından biraz daha önemli olur diye düşünüyoruz. 10.200 seviyesi aşılmadıkça kısa vadeli kar realizasyonlarının çalışmasını ama özellikle bankaların özelinde ve Merkez Bankası'nın mesajları özelinde 10.200 seviyesinin üzerinde 11.400'e doğru bir hareket gelmesini de bekliyoruz. Umarım iyi bir hafta yaşarız. Herkese iyi günler.